I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel yelek ve kazak örneği anlatımında bulunacağım size. Şöyle yakından da bakalım. Biraz geniş bir örnek, evet. Hemen şöyle arkasından da bakalım. Ama bence çok güzel bir örnek. Yapımı da keyifli. Böyle kayık yaka, böyle salaş dökümlü kazaklar çok güzel olabilir. Yelekler çok güzel olabilir artık. Hem baharlık yelekler için hem kışlık yelekler için. Eğer beğendiysek ve hazırsak hadi başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz. Şu an bende kırk iki tane ilmeğim var. Örneğim yirmi ilmek katlarından, aslında simetri olduğu için on ilmek katlarından oluşuyor. Başına ve sonuna birer tane de kenar ilmeği var. İlk sırayı düz örgü olarak yapıyorum örneğimde. Bir git gel düz örgü örmüş olacağız. İlk sırayı düz olarak tamamlayacağım. Bu şekilde tamamlayalım hemen. İlk sıramı tamamladım. İkinci sıramı da düz olabilmesi için arka yüzden ters olarak örüyorum. Ama sıraları sayarken sadece ön yüzden sayıyorum. Başa geliyoruz hemen ve örneğe devam ediyoruz. Evet, bir sıra düz örgüyü tamamladıktan sonra şimdi bir tane düzle başlıyorum. Tek bir tane düz ördüm. Bundan hemen sonra sağa doğru bir kesme yapacağım. O yüzden yerlerini değiştirip bir kesme yapıyorum. Bir düz ördüm. Bir tane sağa doğru kesme yaptım. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım. Bunun üstüne beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sola doğru bir kesme yapıyorum.
Böylelikle ilk on ilmeğimi yapmış oldum. Yani örneğim bu şekilde. Aynısını tekrar ediyorum. Sola doğru kesmeden hemen sonra araya başka bir ilmek almadan sağa doğru kestim. Yalnız simetrisi olacak. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım ve sola doğru bir kesme yaptım. Böylelikle iki simetriyi tamamlamış oldum. Şimdi sağa doğru bir kesme. En baştan artık. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Sola doğru bir kesme. Hemen arkasından sağa doğru bir kesme. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım ve sola doğru bir kesme yaptım. Bir tane tek düz örüp ilk sıramı tamamlıyorum. Dönüş sıraları düz örgünün üzerine olduğu için örneğimizin hepsini ters olarak örüyorum. Başa gelelim. İkinci sıradan devam edelim. Başa geldik. Birkaç sıra henüz netleş, yani örgü tam oturmadığı için saymanız gerekecek. Ondan sonra bir daha saymanız gerekmez. Bir tane kenar ilmeğimi örerek aldım. Hemen sonrasındakini sağa doğru bir kesme yapıyorum. Kesmem hemen sonra bir kenardan sonra. Bir tane düz ördüm. Ve şimdi bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Böyle böyle şimdi bir düz kaydırdık. Böyle böyle tam ortadaki kesmeye kadar bu arttırmalı ajor kısmımızı kaydırarak geleceğiz. Şimdi dört tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi kestiğim noktaya geldim. İkisini bir sola doğru aldım. Hemen sonrasında ikisini bir sağa doğru alıyorum. dört tane düz. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm.
Sola doğru ikisini bir aldım. Tekrardan sağa doğru ikisini bir alıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir, iki, üç, dört tane düz. İkisini bir kestim. Bir tane sağa doğru ikisini bir aldım. Ve tekrar dört tane düz. Bir, iki, üç, dört düz. Doladım. Bir ördüm, doladım. Bir tane düz aldım. İkisini bir sola doğru ve kenara ilmeğim. Başa geliyorum. Bir sonraki sıradan devam edeceğiz. Evet, başa geldik. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Bir tane düz kenara ilmeği. Hemen sağa doğru bir kesme. Bu sefer iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Yani aslında her seferinde alttan attım ilmeğe kadar düz geleceğim. Bir doladım. Bir düz ördüm, doladım. Bir, iki, üç tane düz yaptım. Bu aradaki sayımız üçe düştü. İkisini bir aldım. Tekrar sağa doğru ikisini bir alıyorum. Bir, iki, üç tane düz ördüm. Doladım. Bir düz. Doladım. Bir, iki düz. Sola doğru ikisini bir aldım. Şöyle de göstereyim. Örneğimiz böyle. Devam ediyoruz. Aynısını tekrar yapacağız. Sağa doğru ikisini bir alarak başladım. Bir, iki düz. Bir arttırdım. Bir düz, bir arttırdım. Üç tane ördüm. İkisini bir aldım. Başa gelelim. Bir sonraki sıradan devam edelim. Başa geldik tekrardan. Yine aynı şekilde başlıyoruz. Bir düz. Sola doğru kaydırarak kestim.
bir, iki, üç tane düz ördüm, doladım. Bir ördüm, doladım. bir, iki tane düz ördüm ve sola doğru kesiyorum. Hemen arkasından bir tane sağa doğru kestim. bir, iki tane düz doladım. Bir ördüm, doladım. bir, iki, üç tane düz ördüm ve sağa doğru keserek ilk örneği bitirdim. Aynısını tekrarlıyorum ve başa gelelim. Artık bayağı belirginleşti örneğimiz. Hemen başlayalım tekrardan. Bir düz ördüm. Sağa doğru bir kesme yaptım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm, doladım. Bir ördüm, doladım. Bir tane düz ördüm ve ikisini bir aldım. Şimdi sağa doğru bir kesme. İkisini bir aldım. Bir ördüm, arttırdım. Bir ördüm, tekrar arttırıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz. İkisini bir sola doğru kestim ve örneğimi tamamladım. Aynısından devam edip başa geliyoruz. Evet, örneğimize son sıradayız. Bir düzle başladım. Başı hiç değişmiyor. Sağa doğru bir kesme. bir, iki, üç, dört, beş tane düz yaptım. Bu baştaki beş tane düz artık bu tarafa almış olduk. Bir doladım. Bir ördüm, bir doladım. İkisini bir alıyorum. Hemen sağa doğru da bir kesme yaptım. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım ve beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Sona doğru bir kesmeyle örneğimi her iki yanında tamamlamış oldum. Şimdi başa dönelim, devam edelim. Evet, başa geldik şimdi. Şöyle de yapalım. En başındayız. İlk yaptığımız düz sıraya geldik. Bir sıra düz örgü öreceğiz. Yani ilk baştaki gibi. Ondan sonra tekrar örneğimizden başlayacağız. Gördüğünüz gibi hiç kesme, arttırma, yapmadan dümdüz bir sıra örüyorum. Ve aynı işlemleri sırasıyla takip ederek aynı örneği tekrar yapıyorum. Örneğimiz bu kadardı. Şimdi ben devam edeceğim. Tekrar örneğe devam etmeye. Videonun sonunda tekrardan görüşelim. Evet, ilerleyince de bu şekilde görünüyor örneğimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.